2010 yılında bu Red Glob'u diktik. Tatlı çubuk olarak diktik. Yaklaşık 15 yıldır verim alıyoruz.
Tatlı çubuktan diktik dedin.
Evet.
Üzüm bağları, üzümler olduktan sonra değil mi? Şu dallarında şunlar kesiliyor.
Evet. Evet işte şu dallar budandığı anda ilkbaharda atılıyor.
Şu dallar kesiliyor. Evet. Bunlar atılıyor normalde.
Evet, onlardan köklendirerek diktik ve o gündür bugündür de verim alıyoruz.
Aynen.
Yani ikinci yılda tele çıkarıp verim alınır. Tele çıkarmak da yine bakımına bağlı. Ama üçüncü yılda garanti alırsın yani.
Üçüncü yılda kendi masrafını çıkarmaya başlar diyorsun.
Kendi masrafı fevkalade çıkarır. Şimdi buraya aynı şekilde şey kurmuş olsan, Alfons üzümü kurmuş olsan duvar sisteminde atıyorum 10 lira masraf gidecekse bunda 15-20 lira gider. Bu yapılmış olan demirlere ayrı bir
Ekstra bir maliyet oluyor diyorsun değil mi?
ekstra bir maliyet oluyor. Geçen sene 25'te miydi?
Burada 12 ton bekliyoruz diyorsun değil mi bu sene?
Evet. 25 demişsek 300 milyar bekliyoruz gene yani burada.
Yani 300 bin lira para bir gelir bekliyorsun yani.
Evet. 4 dönüm burası.
4 dönüm bir üzüm bağı 300 bin lira gelir bekliyoruz yani burada.
Evet.
Kaç kökümüz var? Kaç kök bağı, üzüm bağımız var burada?
Tam 500 yok da yakın 485 alan.
Üzümün bakımı zor değil mi? Yani bu üzüm size zor geliyor mu? Yani bu bakımı, maliyetleri.
Ya şimdi bakmadan almak mümkün değil. Üzüm alacak olan tüccarlarımızın gelmesini bekliyoruz.
Evet, bakın bu üzüm ticareti yapan, alış satışları yapan tüccarlara da değil mi?
Evet.
Buradan sesleniyoruz. Biz Manisa'nın Göraz ilçesindeyiz. Kıranköy mahallesindeyiz.
Evet.
Çok güzel üzümler yetişiyor burada. Gelirseniz üzüm bağlarında çok güzel üzümler var diyoruz değil mi amcaoğlu? Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Mehmet Arı, kolay gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar bugün Manisa'nın Göraz ilçesinde Kıranköy mahallesindeyiz değil mi?
Evet.
Kendini bize tanıtırsan daha önce bizi izlemeyenler için bir kısa bir tanıtma olur. Kimsin, ne işleri yapıyorsun, kaç yaşındasın, adını soyadını bize söylersen.
Ben Kıranköy Mahallesi'nden Mehmet Arı. 1968 doğumluyum. 56 yaşındayım. 2010 yılında bu Red Glob'u diktik. Tatlı çubuk olarak diktik. Yaklaşık 15 yıldır verim alıyoruz. Gayet de memnunuz.
Para kazanıyorum diyorsun yani.
İnşallah. Yani kazanılıyor para ya. Güzel para kazanılıyor. Yine 20-25 lira beklenirse.
Şimdi Red Club, şimdi şöyle söyleyeyim. Red Glop üzümü bundan kaç yılında diktik dedin?
Evet. 2010.
2010 yılında, yani 14 yaşında bu üzüm bağı.
Evet. 14 yaşında.
Tatlı çubuktan diktik dedin.
Evet.
Yani tatlı çubuk dediğimiz bize bilenler bilmeyenler, bu işi bilenler var, bilmeyenler var. Onu da açıklarsın. Ne demek tatlı çubuk?
Ya ilk baharda kesildiği zaman çubuklardan diktik. Köklendirerek.
Aynen bunları arkadaşlar şöyle ben de bir destek amaçlı yorumda bulunayım. Bu üzüm bağları, üzümler olduktan sonra değil mi? Şu dallarında şunlar kesiliyor.
Evet. Evet işte şu dallar budandığı anda ilkbaharda atılıyor.
Şu dallar kesiliyor. Evet. Bunlar atılıyor normalde.
Evet, onlardan köklendirerek diktik ve o gündür bugündür de verim alıyoruz.
Aynen. Şimdi onu niye soruyorum? Yorumlarda biz bu üzümün fidanından aşısından nerede bulabiliriz diye yorum yapıyorlar.
Evet.
Yani isterlerse de bunu kendileri köklendirebilirler.
Kendileri köklendirebilirler. Yani biz de o şekilde köklendirdik.
İstersen şey yerinde böyle kanal gibi alıp, istersen poşette istediği gibi de şey edebilirler yani köklendirebilirler.
Yani öyle zor ve zahmetli bir şey değil diyoruz yani bunu.
Değil yani köklendiği yılda dikilebilir.
Aynı yıl dikilebiliyor.
Köklendirip mesela poşette köklendirirsen aynı yılda dikilebilir.
Şimdi örneğin ben bu sene karar verdim. Bu sonbaharda, ilkbaharda bunları budama yapılırken aldık kalemlerinden poşete uyuttuk. Bunları diktik diyeyim.
Evet.
Kaç yıl sonra verime geçti bu üzüm bağı?
Şimdi ikinci yılda az boz verim alırsın. Yani ikinci yılda tele çıkarıp verim alınır. Yani ilk yıl tele çıkarılır, ikinci yılda.
Anladım.
Yani o da tele çıkarmak da yine bakımına bağlı.
Tabii.
Yani iyi bakarsan, tele çıkarırsan ikinci yılda alırsın. Ama üçüncü yılda garanti alırsın yani.
Üçüncü yılda kendi masrafını çıkarmaya başlar diyorsun.
Kendi masrafı fevkalade çıkarır.
Şimdi şöyle söyleyeyim amcaoğlu. Burada biz Red Glop üzümü yetiştiriyoruz.
Evet.
Red Glop üzümü de diğer Alfonso sofralık üzümler gibi olmuyor. Biraz bir farkı var değil mi?
Evet.
İlk önce bağın kurulumunda. Yani ne gibi farklar var? Yani bak bu çardak sistemli değil mi?
Ya şimdi biraz ilk etapta maliyet biraz farklı. Şimdi buraya aynı şekilde şey kurmuş olsan, Alfons üzümü kurmuş olsan duvar sisteminde atıyorum 10 lira masraf gidecekse bunda 15-20 lira gider. Bu yapılmış olan demirlere ayrı bir
Ekstra bir maliyet oluyor diyorsun değil mi?
ekstra bir maliyet oluyor ama bir sefer veriyorsun maliyeti. Bir sefer verdikten sonra
Tamam da ondan sonra da diyorsun yani bunun bu şekilde yapılmasının sebebi daha fazla verim aldığın için mi çardak sistemi yapıyorsunuz?
tabii verim çok önemli. Ve Red Glop'ta da hava alması gerekiyor. Duvar sisteminde biraz verim gıd oluyor.
Anladım yani bunlar daha yüksek olduğu için.
Yani böyle 30 kilo alacaksın, öyle 10 kilo ancak alırsın.
Anladım anladım. Yani 100
Hem güneş çarpma olayı oluyor. Böyle gölge oluyor yani.
anladım. Bu şimdi şöyle diyor arkadaşlar bakın. Yani bu çardak sistemi dediğimiz bu şu altta olduğu için üzüm salkımları da gölgede kalıyor. Güneşin bunları yakma gibi bir olayı olmuyor.
Evet.
Ama çardak sistemi demiş olsaydık şu kenarda olacaktı değil mi?
Tabii.
O zaman da bu kenarda güneş doğduktan sonra da batarken de
Damlaman olduğu yerde olacaktı yani o zaman.
aynen.
Tabii.
Şimdi bu çardak sisteminin de önemini burada anlatmış oluyoruz.
Evet.
Çardak sistemini üzümlerde güneşin etkisi fazla olmuyor diyoruz. Peki amcaoğlu, geçen sene bu üzüm bağından kaç ton üzüm almıştın? Bu sene ne kadar bekliyorsun?
Vallahi geçen yıl yok yılıydı. Geçen yıl 8 ton falan oldu. Bu sene 12-13 bekliyorum.
Yani %50'ye yakın bir
%50'ye bir artış var yani. Rahatlığı var.
gözle görülen bir şey zaten.
Evet.
Üzümler geçen sene kaç paradan verdik?
Geçen sene 25'te miydi?
Bu sene de gene en az
Yine 25-30 bekliyoruz ama bakalım ne olacak.
geçen seneki fiyatları da öldürmesin inşallah diyoruz.
<laughs> Onu ölmezse bari diyoruz ama.
İnşallah yani burada 12 ton bekliyoruz diyorsun değil mi bu sene?
Evet.
Yani
25 demişsek 300 milyar bekliyoruz gene yani burada.
300 bin lira para bir gelir bekliyorsun yani.
Evet.
Peki amcaoğlu 300 bin lira. Burası kaç dönümdü?
4 dönüm burası.
4 dönüm bir üzüm bağı, 300 bin lira gelir bekliyoruz yani burada.
Evet.
Kaç kökümüz var? Kaç kök bağı, üzüm bağımız var burada?
Tam 500 yok da yakın 485 alan.
Anladım. Kaça kaç diktik bu aralar amcaoğlu?
2.20.
Arkadaşlar bakın. Üzüm bağı Alfonso Red Glop üzüm bağı oluşturmak isterseniz burada hem sohbet ediyoruz bakın arkadaşlar, hem bilgilendirici.
Evet.
4 dönüm bir arazide 2 tane asma arasına 2,20 dikmişiz. Yani 500'e yakın bir üzüm bağı gidiyor diyoruz.
Evet.
Peki o zaman bir tane kökte tahminen kaç kilo üzüm olur amcaoğlu? 30 kilo
Ya şimdi 25-30 kilo arası veri bu şu görmüş olduğumuz bağ.
değil mi? Zaten salkımlar neredeyse bir salkım 1 kilo değil mi?
Evet.
Neredeyse.
Her birer birer kilo gelse 20 salkım olsa 20 kilo, 1,5 gelse 30 kilo eder.
Aynen öyle.
Yani hesabı belli. Tabii standart değildir yani şimdi yüksek olan da vardır.
Tabii tabii.
Tabii alçak olan da vardır ama ortalama 20 kiloyu düzer yani.
Tabii tabii. Şimdi şöyle diyoruz o zaman. 4 dönüm bir bahçesi olan bir arkadaş eğer üzüm bağı yapmak isterse 3 sene sonra meyveye gelir diyoruz.
Evet.
Aralarını 2,20 diksin diyoruz.
Ya 2'ye de indirebilir ya şimdi yani şimdi biz o zaman şey yaptığımız için
Evet. Tabii tabii. Ya şimdi olsa ikişer şimdi mesela burada bakın arkadaşlar.
2,
Şimdi şöyle gösterelim. Şu ağaçla şu ağacın arası mesela burada bir boşluk kalmış değil mi telde?
evet.
Ya normalde bunu biraz daha sık diksek bu aralarda boş olmayacak yani.
Ya 2 metrede yapılabilir, biz o zaman şey olur dedik.
Aynen. Geniş olsun diye.
Ya şimdi çoğalacakça da şey de artıyor yani.
Tabii.
Şimdi verim de düşüyor biraz da o zaman.
He, orası da var değil mi? Ama şunu demek istiyorum işte.
Tabii.
Yani 2,20 değil de 2,2 yapsak kök
Ya 2 yapsan ne olur? 100 asma daha fazla olur.
tabii yüz asma daha fazla olur. Daha kısa.
20'şer kilodan 2 ton eder de yani.
Tabii tabii. Yani onu da göz ardı etmesinler diyoruz yani.
Evet. O zaman da hiç 15 ton öldürmeden yıllık verim alınır.
15 ton da olsa bugünkü parayla Allah bereket versin.
Evet.
Yani 150 yani 400-450 bin lira gibi para.
30'a versen 450 bin lira ediyor. Ya güzel para.
Ama üzümün bakımı zor değil mi? Yani bu üzüm size zor geliyor mu? Yani bu bakımı, maliyetleri.
Ya şimdi bakmadan almak mümkün değil. İlle ki bakacaksın. Yani bakım şart. Ama yani normal bir bakım. Yani ekstra bir bakım yok.
Yani dal aralaması, işte artık yaprak aralaması gibi değil mi?
Tabii mutlaka rutin bir bakımı var mutlaka.
Onları da yapmak gerekiyor diyorsun yani.
Evet.
Sen burada hiç amele kullanmıyorsun. Kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Kendimiz yani öyle bir şeyim yok.
İki kişi bu bağın, üzüm bağının hakkından gelebiliyorsunuz yani.
Evet.
Rahatlıkla. İki parça var değil mi burada?
İki var işte aynı aşağı doğru devam ediyor. Ben ortadan böldüm şey olunca, uzun mesafeli olunca.
İşte. Evet.
Güzel bir üzüm bağınız olmuş. Güzel bir Red Glop üzüm yetiştirmişsiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Manisa'nın Gördes ilçesinde, Kıranköy mahallesinde Red Glop üzüm, Alfonso üzüm yetiştiriliyor. Bizim havalarımız değil mi?
Evet, şeyimiz iyi yani.
Toprağımız.
Bizim iklimimiz güzel. Gece ve gündüz şeyi farklı olduğu için, şimdi atıyorum 35'e 25 olduğu için renklenme olayı çabuk gelişiyor.
Evet, yayla. Şimdi amcaoğlu üzümümüzü yaptık.
Evet.
Geliştirdik, yetiştirdik. Bak ne güzel ele gelmiş.
Şimdi müşteri bekliyoruz gari.
Evet, müşteri bekliyoruz.
Üzüm alacak olan tüccarlarımızın gelmesini bekliyoruz.
Evet, yani her sene buraya tüccar geliyor mu? Kimler, hep genel standart kişiler mi geliyor? Farklı kişiler geliyor mu?
Ya farklı da gelen oluyor ya. Gördes'ten de gelen oluyor. Farklı illerden de gelen oluyor. İstanbul'dan falan gelen oluyor. Geçen yıl oldu bayağı.
Evet, bakın değerli üreticiler.
Balıkesir'den, İstanbul'dan.
Aynen bakın bu üzüm ticareti yapan, alış satışları yapan tüccarlara da değil mi?
Evet.
Buradan sesleniyoruz. Biz Manisa'nın Gördes ilçesindeyiz. Kıranköy mahallesindeyiz.
Evet.
Çok güzel üzümler yetişiyor burada. Gelirseniz üzüm bağlarında çok güzel üzümler var diyoruz değil mi amcaoğlu?
Memnun kalırlar.
Herkes memnun kalır.
İnşallah.
Alan da kazansın değil mi amcaoğlu?
Tabii canım, mutlaka karşılıklı bu iş. Tek taraflı olmaz.
Tabii alan da kazansın, satan da kazansın herkes. Şöyle üzüm bağlarını gezelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel üzümler yetişmiş. Vallahi insan hangi birini çekeceğini karar veremiyor. Hepsi birbirinden güzel. Amcaoğlu peki şunu söyleyeyim. Hem sohbet ediyoruz bak burada.
Evet.
Bu üzümleri yetiştirdik ya şimdi biz.
Evet.
Bu üzümlerin zararlısı yani arılar, kuşlar bunlara zarar veriyor mu? Bunlarla alakalı bir önlem alabiliyor musunuz mu?
Vallahi bir önlem kimyasal uygulamıyoruz. Uygulanmadığı için alınmıyor önlem. Ancak o kendi bırakır giderse ancak.
Aynen. Bizim bir avantajımız şu değil mi? Etrafta sağda solda başka üzüm bağları da olduğu için.
Tabii çok olduğu için hepsi eridiği için başka yere sarkıyor.
Tamam. Yoksa tek sende olsa
Terk, yani mümkün değil öteki yere şey yapmıyor.
yetişme bunları imkanları yok.
Evet.
Evet.
Tabii onu kimyasal gerekir. O da o madde zaten.
Tabii kimyasalla da. Zaten siz kimyasal değil genelde bunlar organik değil mi?
Evet. Yok tabii organik şey kullanılıyor yani.
Peki aynen buna gübresini hayvan gübresi mi atıyorsunuz yoksa toprağa, toprak altı?
Madde kullanılıyor. Tabii hayvan gübresi de atıyoruz. Normal kimyasal gübre de atılıyor gene tabii.
Çünkü senin keçilerin var değil mi?
Evet. Keçi attım ben geçen yıl. Tabii bunun faydası büyük.
Tabii.
Yani organik maddesini düzenliyor yani. Tersi çok seviyor.
Hayvan gübresi çok seviyor değil mi?
Evet, hayvan gübresini çok seviyor.
Hayvan gübresinin bir özelliği de normal atılan kimyasal gübreleri de çalıştırması değil mi toprakta?
Evet, toprak düzenleyici zaten.
Aynen.
Yani toprağı düzenlemiş oldu.
Şimdi arkadaşlar Mehmet Arı'da 40 tane kadar da keçimiz var değil mi?
Evet.
Şimdi keçilerimiz de var. Tabii keçilerin gübreleri de bu üzüm bağlarının dibine her sene atılınca sizlerin de görmüş olduğu gibi böyle lezzetli güzel üzümler çıkıyor.
Şöyle göster. Tertemiz üzümün bağın içi. Bunlara damlama sulama yapıyoruz değil mi?
Evet.
Günde kaç saat sulama yapıyorsun ya da haftada bir mi yapıyorsun? Her gün yapıyorsun mu bu üzüm bağlarına sulamayı da?
Vallahi yıllarda 4-5 saat veriyordum. Bu sene 8-9 saat gece açayım, sabah vereyim. Yani 11'den sabaha kadar, 8'e kadar falan, 7'ye kadar.
Çünkü yani üzümde su önemli değil mi?
Evet, bu bilhassa Red Glop çok üzüm sever, su sever.
Yani su yoksa bu kadar şişme, dolma, dolgunlaşma.
Yani mümkün değil. Dolduramazsın, o zaman da hiç işe yaramaz.
Doğru söylüyorsun. Yani lezzeti bile değil mi? Yani veren su yani.
Tabii. Her şeyi oradan alıyor ya.
Bütün vitamini değil mi?
Evet.
Topraktan gelen her şey suyla geliyor.
Tabii mutlaka. Bereket versin su şeyi ben.
Su sıkıntın yok değil mi?
Yok sıkıntı yok.
Suyu şeyden mi yoksa nereden?
Sondajda veriyorum.
Sondajdan veriyor.
Sondaj var benim evin yanında.
Bütün şeylerine yetiyor o zaman değil mi?
Orada. Evet, yetiyor, bereket versin ya.
İyi öyle olsun tek ya. Arkadaşlar bakın burada ne diyoruz? Mesela üzümde, üzüm bağında suyun önemi çok büyük. Kaliteli salkımlar yetiştirmek istiyorsanız su da olacak. Su olmazsa olmaz. Hiçbir üründe değil mi amcaoğlu?
Tabii mutlaka.
Hiçbir üründe yok. Burada şimdi 12 tona yakın bekliyoruz dedik değil mi?
Yukarıda olabilir. Hani oraya aşağısı net 12 vardır.
Yani 12'nin altına inmez, yukarı çıkar diyoruz yani. Çünkü arkadaşlar bakın her yer. Maşallah diyeyim yani her yer. Bütün her yer. Şöyle gösterelim. Maşallah diyelim. Emeklere saygı. Güzel üzümler yetişmiş. Alıcıları bekliyoruz diyoruz.
Memnun.